Aa, ne abarttılar hamileliği.
Sen bir doğru bakayım, göreceğim ben çalışabilecek misin?
Aa, çalışırım tabii ya. Ben duramam ki yerimde.
<laughs> Aynen aynen çalışırsın lohusa depresyonunda.
Ay girmem ben depresyona falan.
<laughs> Gireceksin.
Yok girmeyeceğim.
Gireceksin.
Girmiyorum İlayda.
Bebeğin olmuş ha yavrum.
Oldu bebeğim oldu. Yemeyemem.
Onur yardımcı oluyor değil mi?
Onur. Onur hani hem çok iyi baba hem çok iyi koca.
Hep aynı memeden emziriyorsun. Arada değiştir bir tane bunları.
Ay sen iyice çökmüşsün.
Olmuşum böyle ya.
Götünü mötünü dönme. Önden bir selam ver tamamdır. Oo, kızın moralini azıcık yüksek tutmak lazım. Hep böyle güzel güzel şeyler söyle.
Ne kadar yakışmış. Sütlü oraya.
Çocuğu sorarlarsa yani öyle pek de bir şey de benzemiyormuş falan de. Allah korusun nazar değer anladın mı?
Hayırlı olsun bebeğin. Ha, nasıl, iyi mi?
Yok be. Aşırı çirkin. Uykusuzluk, hormonlar yer değiştiriyor, halüsinasyon. Ha, delirme hali ya.
Senin hamile olsa dikkat et.
Herkes uyarıyor. Karım normal.
Bizi bize yaşarken geldik oyuna.
Şöyle yapıyoruz. Hamamı ben yapıyorum.
Allah Allah. İlayda organizatör mü oldu? Hamamı İlayda yapacakmış. Yapsın da görsün gününü. Bana ver. Benim biraz tarzım farklı. Elit seviyorum. <laughs> Durdurun müziği. Fulya altına sıçmış.
Kim sıçmış ya?
Ne yapıyorsun? Mete'nin göbek bağını kolye yaptırdım. Yani geri kalan kısmını.
Diğer kısmı gömdünüz mü?
Ha yok. Yedik eşimle.
Böyle yeni doğum yapmış analara dadanıyor cadı.
Allah. Kimle konuşuyor ya?
İyisin iyisin.
Al karısı mı, karısı mı bir şeyden bahsetmiştin ya. Onda şey var mı böyle iştah falan? Aşkım afiyet olsun. Vallahi bayağı vahşi yiyorsun ya.
Lohusa'yım ben, hepinizi yiyeceğim.
Lohusa 19 Ocak'ta sadece sinemalarda.